Herkese merhaba, Mineevlog kanalından. Koltuk ve halı yıkama makinesi satın aldım. Kiwi'nin 4320, 4320 modeli de diyebilirsiniz. Bu makineyi alırken ben böyle yorumları falan çok okudum. Ama hani yeterli bir video görmedim. O yüzden bunun videosunu çekmek istedim. Size anlatmak istiyorum. Almak isteyenler varsa hani artısıyla eksisiyle bu videoda her şeyini bilerek alsınlar istiyorum. İlk önce şunu söyleyeyim. Ben aldığımdan çok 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 memnunum. Onu söyleyeyim. Ondan sonra artısıyla eksisiyle size anlatayım. Küçük bir makine. Çok portatif bir makine. Normalde eski tip halı yıkama makineleri çok kabadır. Çok büyük yer kaplar. Bu öyle değil. Gördüğünüz gibi bir süpürgeden bile daha küçük. Şöyle göstereyim elimle. Hani çok küçücük bir makine. Bunun eksisi de var, artı yönleri de var. İstediğiniz gibi istediğiniz yerde saklayabiliyorsunuz. Çok küçük. Burasını da size tek tek tanıtayım şöyle. Burası kirli su haznesi. Şöyle. Burası kirli su yeri. Şuradan çekeyim ki daha iyi görün. Burası temiz su haznesi. Gördüğünüz gibi küçük bir temiz su haznesi var. Bunun şöyle bir kötülüğü var. Yıkayacağınız şey büyüklüğüne göre değişir tabii ama sık sık su doldurup yıkamanız gerekiyor. Sık sık bunu boşaltmanız gerekiyor. Bu eksi yanı. Şöyle haznesi küçük gördüğünüz gibi ama istediğiniz yerde sakladığınız için kaba bir yer kaplamıyor. Rahat kaldırıp kondurması rahat. Şöyle size kablosunu gösteriyorum. Kablosu kısa. Çok uzun değil. Bunun eksi taraflarından biri şu kablosu. Ya kablo denmez buna gerçi. Borusu. Hani bu borusu kısa olduğu için bazen özellikle koltuk yıkarken bunu koltuğa kaldırmanız gerekiyor. Ama bunun için de şöyle bir açıklama yapmışlar. Hani şu uzadıkça emiş gücü düşüyor. Gelelim makinenin emiş gücüne. Emiş gücü harika. Yani şu kadarcık bir makineden maşallah diyeyim. Bu emiş gücünü beklemem. Ama çok iyi çekiyor. Ben bu makineyi yeni almadım. 2 ay falan oldu. Koltuk yıkadım, sandalye yıkadım, halı yıkadım. Şimdi yatak yıkayacağım. Yatağı beraber yıkayacağız. Hepsini yıkadığım için çok hani bilerek size anlatıyorum. İlk defa denemem değil. 2 aydır böyle baya baya bir şeyler yıkadım. Koltuk takımı yıkadım. O yüzden size şunu söyleyeyim. Yıkadınız, çektiniz. Şurası çok iyi, çok güzel çekiyor. Bir gün sonra tamamen şöyle göstereyim size. Bir gün sonra koltuk kurudu. Yani bir günde, bir gecede koltuk tamamen kurudu. Çünkü çok güzel suyunu çekiyor.
Bir de bu koltuk halı yıkama makinelerinde biz bayanlar hep şey deriz. Hani kolum yetecek mi, çok mu bastıracağım? Bunu da çok bastırmanıza gerek yok. Gerçekten rahat çekiyor. Hani suyu fışkırtması bir tık az bana göre. Hani <laughs> üşenebilirsiniz. Ama çekişi çok iyi. Bu sayede hiç böyle koku olmuyor, rutubet olmuyor. Çabuk, çok çabuk kuruyor ve güzel yıkıyor. Emiş gücüne bayıldım. Şu kablosunu da göstereyim size. Böyle doladım ama size göstereyim. Şu kadar. Yani bu ne demek? Uzatmayla kullanacağız demek. Ya zaten hani uzatma her evde kullandığımız bir şey. O yüzden uzatmayla ben bunu kullanıyorum. Yani koltuklarda. Şimdi yatakta gerek kalmayacak ama koltuk yıkarken uzatmayla kullanacağız. Burası da biraz kısa. Ama bu çok büyük bir eksi mi? Asla. Hani uzatma oldu bitti. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bu makineyle ilgili size söyleyeceğim. Şurada deterjanımız var. Bu markası tamamen size kalmış tabii. Ben bunu kullanıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Bu makineye kesinlikle halı, koltuk yıkama için makine şampuanı. Onun dışında başka bir şey kullanmayacaksınız. Çünkü makine deterjanı kullanmak zorundasınız. Ama siz koltuğu mesela ben koltuklarıma leke çıkarıcı kullanayım, çamaşır suyu kullanayım. Koltuğun kenarını falan deneyerek kendiniz koltuğa ya da yatağa sıkın. Hani buna koymak yok. Buna sadece makine deterjanı. Ona dikkat edin. Hani az miktarda koyun bir de. Hani çok fazla koymanıza gerek yok. Ben şöyle söyleyeyim. Sadece suyla da yıkadığımda inanılmaz kir çıkartıyor. Hani ilk yıkadığınızda ben de öyle oldu en azından. Ay ne kadar kirliymiş diyorsunuz yani. Dedirtiyor. Makinenin emiş gücü çok iyi, yıkaması çok iyi. Suyu çekmesi çok iyi. Ben bunu aldıktan sonra etrafımdaki arkadaşlar 3-4 tanesini aldırdım. Ben internetten aldım bu arada. Hani internette fiyat falan belirtmeyeyim çünkü her an değişiyor. Hani sepete koyun, indirime düştüğü zaman, yakaladığınız zaman muhakkak alınması gereken bir ürün. Elim kolum oldu resmen. Hani o yüzden şimdi size yatağımı göstereceğim. Yatağı kızımın yatağı. Sarardı. Şimdi size onu göstereyim. Kızımın şöyle birazcık eğersek hani sarılığı da görünür. Yatağı. Bunu beraber sizinle beraber yıkayacağız. Şimdi makinenin bir eksisini daha söylemek istiyorum. Gürültülü çalışıyor. Yani çok aşırı değil ama gürültülü. Yani katlanamayacak bir gürültü değil ama çok az gürültüsü var dersem yalan. Şimdi sesini zaten biraz sonra size gerçek sesini duyurtacağım. Ama şöyle düşünün. Diğer halı yıkama makineleri, bu devasal halı yıkama makineleri, marka vermeyeceğim de bu iyi firmalar falan aklınıza gelsin. Onların kalitesinde bu cep Herkülü. Ben buna cep Herkülü diyorum. Onların kalitesinde. Şimdi fişe takıyorum.
Burada alan kısa olduğu için fiş fazlasıyla yeterli. O kadar da şey değil. Cep Herkülüm <laughs> gördüğünüz gibi çok güzel temizliyor ya, maşallahı var diyeyim. Emiş gücü çok iyi. Şimdi şöyle kaldırdığımda buraya yetmiyor ya boyu. Makineyi al, buraya çıkar ve işleme devam et. Şimdi bu kadar basit. Haznemiz küçük ama yeterli oluyor. Şimdi size göstereyim. Şimdi başlayalım. Şöyle bismillah diyeyim. Sesini de direkt koyacağım. Bir süre sonra sesini kısacağım. Şimdi rahatsız olmayın diye. Sesin desibeli bu. Yani çok gürültülü değil. Normal bir süpürge makinesi ayarında. Şimdi size yıkayarak gösteriyorum. Burada sesi kısacağım ya da müzik koyacağım. Şu şeyini de göstereceğim size. Ne kadar su fışkırttığını da göstereceğim. Buralarda hızlandırmayacağım. Biraz sonra hızlandıracağım. Şöyle bir yakından göster şöyle ne kadar sarardığını. Şimdi bakın bir yıkamada ne kadar fark edecek. Bak bir yıkamada şu sarılığı size nasıl aldığını, temizlediğini göstereceğim. Bakın bir yıkamada direkt açıyor. Yani hakkını veriyor. Tam fiyat performans ürünü denebilir buna. Hani bu fiyata gayet iyi bir performans veriyor. Çok çok memnunum. Hiçbir ortaklığım yoktur. Tamamen kendi memnuniyetimdir. Hani <laughs> firmayla hiçbir işbirliğimiz yoktur. O yüzden tavsiye ediyorum. Sadece dikkat etmeniz gereken bir yer daha söylemek istiyorum. Şu başlık tabii ki her şeyde olduğu gibi hiçbir firmada fark etmez. Plastik sonuçta. Hani bu gayet rahat çektiği için ekstra böyle bastırmanıza, aşırı bir güç uygulamanıza gerek yok. Hani sonuçta kırılabilir. Hani çünkü bu gayet iyi bir emiş gücü var. Bunu daha çok bastırınca daha iyi çekmeyecek. O yüzden buraya hassas davranmakta iyi. Bir de gelirken şu başlıktan iki tane geliyor. Hani onun kutunun içinde de onu da söyleyeyim size. Şu başlıktan iki tane geliyor. Tıpatıp aynısından iki başlık geliyor. Ben çok çok memnunum. Şimdi size böyle yıkamasını, nasıl yıkadığımı göstereceğim. Hadi başlayalım. Bunun dışında size söylemek istediğim başka kısımlar da var. Burayı boşaltacağım. Geldiği zaman kurulumu çok kolay. O kadar pratik ki hemen size onu da göstereyim. Gerekli, bunlar parçalı hale geliyor. Şuraya takmanız gerekiyor. Bir kısım. Bir kısım şu gördüğünüz yere takmanız gerekiyor. Ve kurulum, bir de şu ayrı geliyor. Şunu takmanız gerekiyor. Kurulum bitti. Hani kurulumu da çok rahat ve pratik. O yüzden almanıza kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu tabii ki benim nacizane fikrim. Şimdi suyunu, kirli suyunu göstermek istiyorum. Bu sadece yataktan çıkan kir. Şöyle çalkalayayım. Kirli su haznesini böyle boşaltıyoruz. Şimdi temiz su haznesini nasıl doldurduğumu da göstereyim. Dediğim gibi bu videodan sonra aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Şurasını şöyle çevirerek açıyoruz. Buradan dolduruyoruz. Bu kadar. Deterjanı da ekliyoruz. Bitti. İşlem bu kadar. Bunu en başta göstermem lazımdı ama Laz'ın aklı sonradan gelir hesabı sona kaldı. Şimdi işte bunu da takacağız ve ikinci tur, üçüncü tur bir yıkayacağım. Ondan sonra mis gibi. En son halini, temiz halinde yatağını size göstereceğim. Size en son göstermek istiyorum. Şu kap deterjanlı su, bir kap durulama suyuyla yıkadık. Böyle mola vermeden yıkadık hatta. Gayet iyi yıkadı. Size 4320 Kiwi'nin koltuk halı yıkama makinesini tanıtmak istedim. Ben şu deterjanı kullanıyorum. Siz başka da kullanabilirsiniz tabi. Lavantalı. Çok çok memnunum. Kesinlikle almak isteyenlere tavsiye ederim. Çok çok memnunum ben.
Hani şöyle göstereyim. Yani her evde olması gereken bir alet. Yani en küçük bir şey olduğu zaman rahatlıkla yıkayabiliyorsunuz. Size şöyle söyleyeyim, yumurta kırılmıştı halıya. Onu yıkadım. Bir seferde muhteşem, hiç koku kalmadan halı da yıkıyor. Koltuklarda inanılmaz başarılı. Ben size yataktaki halini de göstermek istedim. Yatağı ben de merak ediyordum güzel yıkayacak mı diye. Muhteşem yaptı. Herkese tavsiye ederim. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.